Yakın tarihimize baktığımız zaman birçok önemli şahsiyetler yaşamıştır. İçerisinde bulunduğumuz topraklar üzerinde farklı devrimler ve inkılaplar gerçekleşmiş olup çok az kişi sarsılmadan durabilmiştir. İşte Meşrutiyet, İttihat ve Terakki ve Cumhuriyet. Dönemini görmüş, doğrularından asla vazgeçmeden yanlışlara karşı açtığı savaşı bir an olsun bırakmayan, hem tarihi hem felsefi, dini ve psikoloji olsun yazdıkları ve yaşadıklarıyla, dostlarının ve düşmanlarının ittifakıyla bir dev yaşamıştır bu topraklarda. Kim dediğinizi duyar gibiyim. Onun adını herkes bilir. Tabii ki Kamalı Molla'dan, Garibüzzaman'dan, Molla Said-i Kurdi'den, Bediüzzaman Said Nursi'den bahsediyorum. Bu dava adamının milyonlar talebesi olmuştur. Kur'an'ın nuruyla açtığı yoldan milyonlar arkasından gitmiş ve gitmektedir. Bugün sizlere bu cevval kahramanlardan birini, avukat Bekir Berk ağabeyi kısaca anlatmaya çalışacağım. Nur'un avukatı lakabıyla tanınan Bekir Berk, 1926 yılında Karadeniz bölgesinin Ordu ilinde dünyaya gelir. Babasının memuriyeti sebebiyle İstanbul'a yerleşirler. Daha ufak yaşlarda annesinin bir sokak satıcısından aldığı İlmihal kitabı kendisinde İslam şuurunun tohumlarını atar. Ortaokulda maddi imkansızlıklar nedeniyle yatılı okul sınavlarına girer ve kazanır. O günlerde oğlunun evden ayrılış acısıyla tutuşan annesi kendisine oku, adam ol, seni okutan bu millete karşı borcunu öde diye oğlu Bekir Berk'i okumaya gönderir. Üniversite eğitimini ise İstanbul Hukuk Fakültesi'nde almıştır. Bu bölümü seçmesindeki neden haksızlığa karşı sessiz kalamayışıdır. Gençliği Kızıl Ejderha diye tabir edilen ve o dönemde birçok kişi tarafından rağbet edilen komünizm fikrine karşı mücadele ile geçer. 1952 yılında ise okulunu bitirerek avukatlık mesleğine başlar. Bir gün sokakta yürürken kitapçının vitrininde Said Nursi'nin hayatını ele alan bir kitap görür. Satın alır ve aldığı gece bitirir. İleride talebesi olacağı üstadına karşı muhabbet uyanmaya başlar kalbinde. Bu güzel tevafuk kısa süre sonra onu üstada götürecektir. Bir gün Bekir Berk'in telefonu çalar. Karşıdaki ses Tahsin Tola'ya aittir. Konuyu açar. İçerisinde Zübeyir Gündüzalp ve Tahiri Mutlu'nun da bulunduğu bir grup Nur talebesi Ankara'da tutuklanmıştır. Davayı alabilir misin der. Bekir, şimdi olmadı Tahsin abi, davayı alabilir misin de ne demek? Ankara'ya gel, bu davayı al diyeceksin. İnançları için zindana atılan insanları savunamayacaksam bu cübbeyi neden giydim diyerek hemen Ankara'ya gider. Ve mahkemesine çıkacağı talebelere sorar. Sizi bir an önce hapisten çıkarmaya mı çalışayım yoksa inandığınız davayı mı savunayım? Bunu duyan üstadın talebelerinden Zübeyir Gündüzalp hiç tereddüt etmeden bizler burada 10 sene yatmaya razıyız. Siz Risale-i Nur'un ulvi davasını müdafaa ediniz. Bekir bu sözlerle bir daha bağlanır bu kutsi davaya. 12 Nur talebesi sanık sandalyesinde hazırdır. Üstadı, talebelerini ve iman davasını engellemeye çalışan komite, medya ve kandırılmış bazı memurların da etkisiyle ağır baskı altında bulunan Nur talebelerini bu mahkemeden beraat kararıyla çıkartmamak için ellerinden geleni yapmışlardır. Aslında mahkeme başlamadan bile beraat edemeyecekleri aşikardır. Ama hesap edemedikleri bir şey vardır. Avukat sandalyesinde, kelle koltukta, kefen koyunda savunma yapan hakkın yılmaz müdafimi Bekir Berk vardır. Bekir Berk hukuk tarihine emsal, insanlık tarihine ders olacak muhteşem bir savunma yapar. Ve beklenmedik bir sonuçla beraat kararı verilir. Bu haberi duyan Üstad Bediüzzaman Bekir Berk ile görüşmek ister. Hemen yola çıkarlar. Kalbi saat gibi çalışmaktadır. Üstada yaklaştıkça heyecanı artmaktadır. Yollar uzadıkça uzar. Nihayet Isparta'ya gelirler. İki katlı ahşap evin önünde dururlar. Bekir Berk arabadan iner, ikinci katta üstadın bulunduğu odaya girer. Üstad 83 yaşında ve ağır hastadır. Karyolada yatmaktadır. Kimsenin önünde eğilmeyen Bekir Berk üstadın ellerine kapanır. Ellerini ellerinin arasına alır, dudaklarını eline bırakır. Hasretle, özlemle, aşkla öper. Dağ gibi Bekir Berk an be an kar gibi erir. Üstad kendisine, kardeşim seni bana Allah gönderdi. Seni 40 sene hizmet etmiş talebem gibi kabul ediyorum. Yaptığım müdafalar için sana 500 banknot vermem gerekirdi. Ama mükafatını dünyada vermek istemiyorum, ahirete bırakıyorum. Biz kendi ihtiyarımızla hareket etmiyoruz, istihdam olunuyoruz der. Bundan sonra Bekir yurdun hangi tarafında olursa olsun mazlumların avukatı olmuştur. Her avukatın çantasında taşıdıklarının aksine o çantasında kefeniyle dolaşırdı. Bir gün çıktığı bir mahkemede savcı Bekir Berk'in imandan kaynaklanan heybet ve cesaretini görünce neye güveniyorsun Bekir diyerek yüksek bir sesle bağırmıştır. Bunun karşısında Bekir Berk çantasında taşıdığı kefeni çıkartıp masaya atarak işte buna güveniyorum demiştir. Sahabeyi kendisine örnek alan Bekir ağabeyden örnek alacağımız o kadar çok şey vardır ki gideceği mahkeme Türkiye'nin hangi tarafında neresinde olursa olsun dakikası dakikasına yetişirdi.
Kış gününde araba bulamadığı için 7 saatlik yolu kamyon kasasında gitmiştir. Gideceği yol çok uzak olmasına rağmen yine de yola çıkan Bekir Berk'e arkadaşları yetişemeyiz, boş yere gitmeyelim deyince o da bizim vazifemiz yola çıkmaktır, gerisi için tevekkül edeceğiz demiştir. Kısaca bahsettiğimiz bu nadide şahsiyetin hayatında son olarak şunu belirtmek isteriz. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır derler. Aslında her dava adamının arkasında güçlü, metin, inanmış bir ana vardır. O günlerde geçici bir süreliğine girdiği hapiste kendisine annesinden gelen şu mektup teselli etmiştir. Sevgili oğlum Bekir, gözlerinden öper, Allah'tan uzun ömürler ihsan etmesini dilerim. 10 güne kadar senin durumunu çocuklar söylemediler. Fethi'den mektup alınca hadiseye vakıf oldum. Namaz kılarken götürmüşler diye duyunca ne kadar sevindim. Zira ben seni bu ruhla büyütmüştüm. Allah'ın ipine sarılan necat bulur evladım. Demek kaderde bunlar da varmış. Ne yapalım? Allah elbette her şeyi iyi edecek. Belki de bu hakikatleri orada senden öğrenecekler bulunur. Bunlar birer vesiledir. Sütüm sana helal olsun, yolun açık olsun. Davan haktır ve Allah doğruların yardımcısıdır. Ben hepinize dua ediyorum. Elemin zevali lezzet olduğunu unutma. Tekrar selam ile gözlerinden öperim. Yıllar böyle bir kutsi dava için geçerken 1989'da hastalanır. Ölümün ayak seslerini duyar. Rabbinden elini kaldırır, müddet ister. Ya Rab, bana 2 yıl müddet ver, nur talebesi kardeşlerimle hasret gidereyim der. Duaları kabul olur, ayağa kalkar, yollara düşer. Anadolu'yu karış karış gezer, dostlarını ziyaret eder. Rabbinden istediği sürenin sonuna gelmiştir. 16 Haziran 1992'de Fatih Camii tarihi günlerinden birini yaşar. Mahşeri bir kalabalık Bekir Berk'i inşallah cennete uğurlar. Bekir Berk'in nurlara bezenmiş bedeni musalla taşına konur. Vasiyetine uygun şekilde namazı kılınır. İmam hakkınızı helal ediyor musunuz diye sorar. Yer ve gök helal olsun sözleriyle inler. O sırada bir kişi mikrofonu eline alarak asıl sen hakkını bize helal ediyor musun Bekir der gözyaşları içerisinde. Ve çok sevdiği dava kardeşlerinin yanına Eyüp Sultan'a defnedilir. Kendinden öte ve yüksek bir vazifeye hayatını veren Bekir Berk bize ahlak, sadakat ve fedakarlık dersleri bırakmıştır. Bu dersleri öğrenebilmek dileğiyle hoşça kalın.